Değerli veli, öğrenci ve öğretmenlerimiz, hoş geldiniz. Belirli dönem aralıklarla okulda ve okulda yaptığı öğrencilere yönelik yaptığımız bilgilendirmeler, öğretmenlerimize yönelik yaptığımız çalışmalar, velilerimize yaptığımız birebir ve toplu canlı çalışmaları yanı sıra video içerikleri hazırlayarak da çalışmalar yapıyoruz. Bugün alan seçimi hem okul için hem de üniversite sınavına yönelik alan seçimi ile ilgili bir bilgilendirme çalışması yapacağız. Bu çalışma okul YouTube hesabımızda olacak ve isteyen öğrenci, veli veya öğretmenimiz istediği zaman ulaşabilecek bu yöntemin avantajıyla. Şimdi üniversite sınavında ÖSYM dört farklı alana yönelik sınavlar yapıyor. Sayısal, eşit ağırlık, sözel, yabancı dil. Neden üniversite sınavına yönelik başladık? Çünkü öğrencilerin okulda alan seçmesinin nedeni üniversite sınavına hazırlanırken hangi alandan girecekse o alana yönelik hazırlanması. Çünkü bir öğrencinin hem sayısal alanda ileri boyutta hem eşit ağırlık hem sözel hem dil alanında ileri boyutta eğitim alması imkansız bir şey. Dolayısıyla okullar öğrenci üniversite sınavına hangi alandan sınava girmek istiyorsa o alanın ileri düzey derslerini vermeye yönelik alan seçimi yaptırıyor. Şimdi bu alan seçimi nasıl yapılır, neye göre yapılır onu konuşmaya çalışacağız. Öncelikle ekranda gördüğünüz gibi sayısal, eşit ağırlık, sözel ve yabancı dil gibi dört tane alanımız var. Tüm alanlar TYT sınavının tamamına giriyor. Tamamını çözüyor. Sayısallar bunun devamında AYT'de matematik sınavı ve fizik, kimya, biyolojinin bir arada olduğu fen sınavına giriyorlar. Eşit ağırlık yine aynı matematik sınava giriyor. Yani burada bir yanılgı olabiliyor ya da öğrencilerden farklı sorular gelebiliyor. Sayısalın girdiği matematik sınavı ile eşit ağırlığın girdiği matematik sınavı aynı. Hiçbir farkı yok. Farkları eşit ağırlıklar fizik, kimya, biyoloji sınavları yerine edebiyat, tarih, bir coğrafya birim bir arada olduğu ayrı bir sınava giriyor. Sözel, edebiyat, tarih, bir coğrafya birin olduğu sınava giriyor ve bunun yanında tarih 2, coğrafya 2, felsefe ve din kültürünün olduğu diğer sınava giriyor.
Yabancı dil ise 80 sorudan oluşan, hangi dil üzerine sınava girecekse onun diline giriyor. Tek bir sınav halinde. Bu arada bir öğrencinin okulda hangi bölüm okuduğu fark etmeksizin öğrenci ÖSYM'de üniversite sınavında istediği her alandan sınava girebilir. Bunun önünde hiçbir engel yok. Bahsettiğimiz gibi AYT matematik ayrı bir sınav, AYT fizik kimya biyoloji ayrı bir sınav, AYT edebiyat bir tarih bir coğrafya bir ayrı sınav, AYT tarih 2, coğrafya 2, felsefe, din ayrı bir sınav. AYT dil sınavları farklı sınavlar. Şimdi bunların tarih ve saatleri farklı. Öğrenciler üniversite sınavına başvuru yaparken bu sınavlardan gireceği alana göre mesela sayısal öğrencisi matematik ve fen sınavlarına başvuruyor. Eşit ağırlık öğrencisi matematik ve edebiyat sınavına başvuruyor. Bu şekilde başvuru üzerine gidiyor. Bir öğrenci isterse hem matematik hem fene hem edebiyat sınavına hem tarih 2 coğrafya 2'nin bulunduğu sosyal sınavına hem de dil sınavına başvuru yapabilir. Hepsinin bütün sınavlarına girebilir ve hepsinden puanı hesaplanır. Hangi alanda istiyorsa o alandan tercih yapar. Yani üniversite okulda seçeceği alan üniversite sınavında bir engel teşkil etmiyor. Ama tabii ki bizim istediğimiz öğrenci istediği üniversite sınavına yönelik gideceği meslekteki alanına gitsin. Okulumuzda o eğitimi alsın ki sınavda daha başarılı olsun. Bunu da söylediğime göre şimdi alan seçim bölümüne gelelim. 10. sınıfın sonunda öğrencilerimiz bir alan seçiyor ve 11-12. sınıfları o alanın derslerinin yoğunlukta olduğu şekilde devam ediyorlar. 12. sınıfta sayısal alan seçilmezse, yani eşit ağırlık, sözel ve yabancı dilde fizik, kimya, biyoloji dersleri yok. Sözelde matematiğin sadece temel matematik üzerinde 2 saatlik bir dersi var. E, bu şekilde dersler ayrılıyor. Yani bu ekranda gördüğünüz dersler yoğunlaşacak şekilde ders programı ayarlanıyor. Tüm Türkiye'de aynı sistem var. Şimdi peki bu alan nasıl seçilmeli? Şu ana kadar gördüğüm öğrenciler ve veliler en çok yapabildiği dersin alanına gitmeye çalışıyorlar. Bu çok doğru bir şey değil. Çünkü şöyle düşün, üniversite sınavına bir sene iki sene hazırlanacaksınız. Ancak seçtiğiniz mesleği muhtemelen 30-40 yıl yapacaksınız. Bir iki sene zorlanmak mı daha mantıklı yoksa 30-40 sene zorlanmak mı? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Dolayısıyla altta yazdığım gibi ilk yapılması gereken öğrencinin, velinin, öğretmenlerin oturup beraber konuşup sonunda da son kararı öğrenci verecek şekilde Hangi mesleği istiyorum bulup nasıl, yani hangi mesleği direkt bir tanesini belirlemekten ziyade hangi meslek grupları, örneğin sağlık alanı, mühendislik alanı, öğretmenlik alanı gibi, hukuk alanı gibi meslek alanını daha kendi ilgi yeteneklerine uygun meslek alanı belirleyip daha sonra da o hangi alandan bakıyorsa, alıyorsa ona yönelik bir tercih yapması. Kısa bir örnek yapalım. Mesela ben bir öğrenciyim diyelim ve hukuk istiyorum ancak hiçbir bilgim yok. Direkt çok pratik bir şekilde Google'a giriyorum. Buraya hukuk sıralama diye bir arama yapıyorum. Burada direkt ilk çıkan şeye giriyorum. Bakın şurada yazıyor neymiş? EA, eşit ağırlık. Bütün Türkiye'de aynı üniversiteler aynı şeyden alır, farklı bir şeyden alır. Bu eşit ağırlık alınmış. Veya ben bir öğrenciyim. Tıp istiyorum. Doktor olmak istiyorum. Tıp sıralama yazıyorum. Aynı şekilde diyorum sayısal. Şimdi şunu anlatmak isterim. Şu an alan seçimiyle ilgili video çektiğimiz için sadece alana yönelik yapıyoruz. Şimdi bu sıralamaların bulunduğu üniversite sınavına nasıl çalışır, nasıl bir planlama yapılır konusuyla ilgili yine bu YouTube hesabında yaklaşık yarım saatlik bir videomuz var. Öğrencilerimiz ve velilerimiz onu da izleyebilir. Gördüğünüz gibi burada puan türünde internetten hangi alanı istiyorsanız hepsini bulabilirsiniz. Biraz sonra bununla ilgili tanıtımlar da yapacağım. Bu şekilde bakıyoruz. Baktık istediğimiz 10 mesleğin, 12 mesleğin yapabileceğimiz yani çoğunluğu sayısalda. O zaman sayısala gitmek mantıklı. Peki burada ders yeteneği ne kadar etkili? Şöyle, eğer ki ben hiçbir şekilde imkanı yok matematik yapamam, yani yıllardır deniyorum yapamıyorum diyorsanız anca o zaman biraz derse bakılmalı. Ancak ya benim matematik, ben tıbbı çok istiyorum, kesin doktor istiyorum, olmak istiyorum ama benim işte fiziğim iyi değil, kimyam iyi değil deyip sözel tercih etmek, eşit ağırlık tercih etmek mantıklı değil. Çünkü öğrenci önünde zaman da varsa çalışıp uğraşıp bir şekilde hedeflerine ulaşabilir. Yani 2 sene belki biraz daha fazla zorlanır ama 30 sene istediği mesleği yapar. Farklı bir alan seçmesi durumunda, istemediği bir mesleğe gitmesi durumunda 2 sene zorlanmaz ama 30 sene istemediği bir mesleği yapar. Dolayısıyla anormal bir kendisini çok çok kötü görmüyorsa bir şekilde hem öğrenci hem öğretmenler hem veliler emek vererek o işi başarırlar. Önemli olan öğrencilerin hangi mesleği istediklerine karar verip O mesleğe uygun alanı seçmeleri. Meslek seçimine nasıl karar verilir? Çok kısa da ondan bahsedeyim. Daha sonra meslek seçimi uzun bir konu. Onunla ilgili ayrı bir video yapmayı da düşünüyorum. Her insanın ilgi, yetenek ve mesleki değerleri vardır. Üç temel alan vardır. E, ilgi kelime anlamından da çıktığı gibi ilgi duymak. Yani herkesin belirli düzeyde kendine özel ilgileri vardır. Çok fazla açıklamaya gerek yok. Yani kişinin seçeceği meslek alanına ilgi duyması lazım. İkincisi yetenek. Kişinin o mesleği belirli bir düzeyin üstünde yapabilmesi lazım. Peki bu yeteneğe nasıl bakabiliriz? Yani şimdi ben doktor olmak istiyorum da doktorluk yeteneğine nasıl bakabilirim? Araştırma ve hayal etme çok güzel tekniklerdir ve uzmanlarla konuşma yapılabiliyorsa. Yani dışarıdan doktorluk beyaz önlük çok güzel insanları tedavi ediyor, tamam, ama biraz daha derine inmek lazım. Tıp fakültesinde hangi dersler görülüyor? Nasıl uygulamalar yapıyor? Uzman tıpta uzmanlık sınavı nasıl bir sınav? Ben hastane çalışırken işte tıbbın hangi alanlarında uzmanlaşabilirim? Uzmanlaştığım alanda ne kadar bilgi sahibi olabilirim? Bu uygulamayı nasıl yapabilirim? Yani insanın kendisi ve çevresi yeteneğini gözlemleyip karar verebilir. Bir diğer önemli başlık ise mesleki değer. Mesleki değer dediğimiz şeyler çok çeşitlidir. Kimi insanın önemli mesleki değeri paradır. Kiminin önemli mesleki değeri saygınlıktır. Kiminin rütbedir. Kiminin ders çalışma saatlerindeki esnekliktir. Örnek vermek gerekirse, örneğin rütbeyi çok önemseyen e, bir kişi mesleki değeri yüksekse bu kişinin bir askeriye Milli Savunma Üniversitesi veya hukuk üzerinden hakimlik savcılığa gitmesi çok daha doğru olacaktır. Çünkü onun mesleki değerini böyle meslekler tatmin edecektir. Örneğin parayı düşünen birisi olarak düşünürsek çok iyi üniversitelerin, İstanbul Teknik Üniversitesi, ODTÜ gibi üniversitelerin popüler mühendislik alanları tercih etmesi veya iyi bir tıp fakültesine gidip oradan uzmanlaşıp özel daha yüksek getirisi olan özel alanlarda uzmanlaşması olabilir. Veya işte TOBB Ekonomi Üniversitesi'nin ekonomi bölümleri veya Boğaziçi gibi üniversitelerin ekonomiye yönelik, özel iş şirketlere yönelik bölümlerine gitmesi çok daha avantajlı olabilir.
Yine saygınlık, rütbeye benzer bir şekilde bölümler tercih etmeli vesaire. Yani bahsettiğimiz gibi ilgi, yetenek ve mesleki değerlerimiz var. Bu üçünün en çok uyuştuğu bölümleri düşünmeliyiz. Benim hangi mesleklere ilgim var? Bu alanlarda yetenekli miyim? Ve bu alanların çalışma koşulları benim istediğim şeye uyuyor mu? Ben saygınlığı çok önemsiyorum. Bana saygınlık verecek mi? Ben esnek çalışmayı çok önemsiyorum. Esnek mi çalışıyor, katı ve yoğun çalışması mı var gibi şeyler değerlendirilmeli. Dediğim gibi bununla ilgili daha sonra uzun bir video çekeceğim. Çok kısa değinmek istedim. Buna yönelik belirli meslek grupları seçildikten sonra internetten biraz önce arattığımız gibi sıralama yazıp aratıp, örneğin tıp sıralama yazıp arattım. Herhangi bir siteye giriyoruz ve şurada hangi puan türde alım yaptığı yazıyor. Mesela sayısal. O zaman bu öğrenci sayısal bölüm tercih etmeli. Dediğim gibi bir şekilde çok çalışarak yapılır. Mesleği 30 yıl yapacağımız için derste anormal bir durum yoksa o alan seçilmelidir. Mesleğe göre seçilmelidir. Ders başarısına göre değil diye düşünüyorum. Çünkü 9-10. sınıfta dersleri iyi olmayan bir öğrenci 11-12. sınıfta kendisine güvenir, iyi çalışır, sıkı çalışır ve istediği alandan istediği puanı yapabilir. Ön herhangi bir öğrenci meğerse yapması gibi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi alanımızı böyle seçtik. Çok kısa şeyleri de hani benim hiç fikrim yok. Şöyle bir bakayım üniversite ne var ne yok diyenler varsa direkt Google'a, örneğin ben burada 3 tane örnek açtım ama nasıl açtığımı da sizlere göstereyim. Şuraya direkt sayısal alan bölümleri diye arama yapıyorum. Buradan bu site ben başarılı sıralamaları sitesini kullanıyorum. Güzel bence. Başka siteye de girebilirsiniz. Girdiğimiz zaman liste halinde çıkıyor. O liste halinden sonra sıralamaları vesaire şeyleri de gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada bir sürü bölüm var. Tek tek hepsini tabii ki anlatmam mümkün değil ama popüler olanlar, örneğin beslenme ve diyet, diyetisyen olmak isteyen kişiler için mühendisliğin bütün alanları sayısaldır. Böte öğretmenliği, mühendislikler, biyoloji tarzı bilim bölümleri, fen bilim bölümleri, eczacılık, ebelik, diş hekimliği gibi bölümler, mühendislik bölümleri.
Gördüğünüz gibi <clears throat> iç mimarlık ve mimarlık bölümleri ve ekranda görmeniz için hızlıca kaydırıyorum. Yine peyzaj mimarlığı gibi, pilotajlık gibi bölümler, tıp bölümleri bölümü gibi burada bütün bölümler çıkıyor. 2 yıllık bölümlerde alt tarafta. Yine aynı şekilde 2 yıllık sayısal puanı TYT puanı ile hesaplanıyor. TYT puanının içerisindeki daha çok matematik ve fen bölümünün ağırlığı şeklinde hesaplanıyor. Ancak ben 4 yıllık üniversiteleri ve ona yönelik plan yapmayı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi gördüğünüz gibi bu siteden bakabilirsiniz bölümlere. Sayısal daha çok mühendislik alanları, fen bilimi alanları, tıp, eczacılık, diş hekimliği gibi sağlık bölümü alanları ön planda ve popülerdir. Eşit ağırlık bölümlerine geçiyoruz. Yine aynı şekilde arama yaparak eşit ağırlık bölümüne gelebilirsiniz. Burada da şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. Eşit ağırlık bölümleri, popüler bölümleri hukuk, PDR, psikoloji, kamu yönetimi, ekonomi, maliye gibi bölümlerdir. Tabii ki isteme oranına baktığımız zaman sayısal bölüm içerisinde çok daha popülerdir. Eşit ağırlığın içinde birkaç popüler bölüm vardır. Sözel içinde daha nadirdir. Yani bunun nedeni de yani mesleki değer olarak insanların genel olarak önemsediği toplu bir şekilde, tabii ki her meslek alanında çok yüksek maddi imkan ve çok yüksek rütbeye ulaşmış çok kişi var. Ama daha toplu ve genel bir şekilde maddi imkan ve rütbe konusunda ilk sayısal eşit ağırlık ve sayısal bölümü çok daha hakim gibi bir durumda. Sözel bölümlere geldiğimiz zaman yine edebiyat gibi, tarih, coğrafya gibi bilim alanları, halkla ilişkiler ve reklamcılık gibi bir bölüm. Ve birkaç öğretmenlik alanı, radyo, televizyon, sinema, o özel eğitim ve okul öncesi öğretmenliği, sosyal bilgiler öğretmenliği gibi sosyal bilgilerin öğretmenlikleri burada. Buradan da hani iş imkanı olarak şu an en popüler bölümün özel eğitim öğretmenliği ve okul öncesi öğretmenliği son zamanların daha yoğun atama olanlar olarak söyleyebilirim. Halkla ilişkiler, reklamcılık alanları da e, özel sektör açısından avantajlı ve popüler bölümler. Dil puanda çeşitli dillerin edebiyat bölümleri, tercümanlık bölümleri ve öğretmenlik bölümleri olarak sıralanıyor. Bu şekilde benzer durum var.
Şimdi özet geçersek şöyle ilerliyor. İlgilerimize, yeteneklerimize ve mesleki değerlerimize bakıyoruz. Hangi mesleklerimize uygun olduğunu düşünüyoruz. Düşündüğümüz meslek gruplarının daha çok hangi alanda olduğuna bakıyoruz. Sayısal, eşit ağırlık, sözel, yabancı dili üzerinden. Daha sonra 10. sınıfın sonunda ona uygun bir alan seçiyoruz. Alanda eğitimimizi sürdürüyoruz. Üniversite sınavında o alanın gerektirdiği sınavlara başvuru yapıp sınava girebiliyoruz. İlk hatırlatmamı tekrarlayayım. Okulda seçtiğiniz bölüm bir engel değil. Üniversiteye herkes her alandan sınava girebilir. Seçtikten sonra da 11. sınıfın artık yarısından itibaren üniversite sınavının çalışılmaya başlanmasını tavsiye ediyorum. 10. sınıflarımız için sene sonuna doğru alan seçim süreci olacak. Küçük bir dilekçe kağıdı üzerinden alan seçim tercihleri toplayacağız sınıflarımızdan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.